Şimdi bu uçağı görüyorsunuz ya. Bu uçak sevmediğiniz bütün kişilere girsin. Hepsine yetmez biliyorum ama girsin. Ben kendimi sevmiyorum. Bana gir. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te değişik bir deney yapacağız. GTA 5'te stres çarkıyla araba parçalayacağız. Ne güzel gidiyor değil mi? <laughs> Ben stres çarkı videosu çekmedim. Daha sonra buna pişman oldum. Gerizekalı niye çekmedin salak? Anasını bildiğin geçirdim lan. Stres çarkı videosu çekmedim ama bugün GTA 5'te stres çarkıyla araba parçalayacağız. Aslında buna blender deniyor ama ben stres çarkı diyeceğim. Clickbait. <laughs> Hadi göstereyim ben onu size. Siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Ne olur lütfen beğen. Yalvarayım ne olur. <laughs> Bak şimdi burada bir şey var. Şöyle tepeden göstereyim size. İçeride bakın dönen bir blender var. Aslında bu rüzgar gülü ama arabaya çarpınca blender etkisi yaratıyor. Burada arabaları parçalayacağız. Bir de rampadan inişte blender var. Ondan da parçalayacağız. Hadi yapalım. Ne işi var la bunun burada? Kim getirdi lan seni buraya? Üç. Bu topun burada ne işi var oğlum? Şimdi top topu çeker misin diyeceğim ama bu espri bana gelecek. <laughs> Ya da Frank'le gelsin. Top Franklin. Bir de araba parçalama modu kurdum ki arabanın ne kadar iyi parçalandığını görebilelim diye. <clears throat> Önce bak hazır burada varken şunu parçalayalım. Bak şimdi ilk olarak şuradan giriş yapıyor. Burayı görüyorsunuz değil mi? Bakın içeride adam ölmüş. Hadi bakalım. Yürü da. Ah! Biz buraya nah gireriz. Ya gireceğim. Ya bırak. Arabanın AQ yaptın. Ama geçeceğim. Ama bunu ne? Bırak lan beni, geçeceğim. Yok araba. <laughs> Bu ne hal oğlum? Ya ben bu arabayı satacaktım da. Alo. Kulaklığın üstünden konuşuyorum, evet farkındayım. Benim bir jipim vardı, o limuzin oldu, satıyorum. Gider misin? Gider misin? Sikra. Oğlum buradan nasıl geçeceğim? Süper araba, hadi bakalım. Bence bu buradan geçer. Yapabiliriz. Yürü! Allah belanı. Geçersin sen. Ağzına sıçam. Bu arabanın parçalanma modunu kurmamışım. Demek ki pek parçalanmadı. Geç lan. Şöyle geçeyim. Okey, geçtim saydım. Tamam, geçince buraya geliyormuşuz. Oha. Yürü. Selam bodyguard abiler. Ağzına sıçam mı? Siz ne yapıyorsunuz la burada? Hadi gidelim. Parçala beni iste çarkı. Parçala dedim, patlat demedim. Zevk anlayışlarını gözden geçirmelisin. Okey, başka bir arabaya deneyelim. Şuradan geçmeyi başarabilmem lazım. Bak şimdi. Bence Allah belanı. Bu oyuncak arabaları biliyorsunuz. Bak bu arada bununla ilgili çok güzel video yaptım. <laughs> Oyuncak arabalarla ilgili mükemmel bir video yaptım. Cuma ya da cumartesi atacağım o videoyu da. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Küçük arabayla buradan geçeriz bence. Değil mi lan? İyi iyi, ne oldu, vuramıyor musun? İyi. Nah vurun. Vuramaz ki, vuramaz ki. İyi. <laughs> Tamam. Hasar almadan geçtim. Dur salağa yok edeyim. Güzel. Whee! Allah belanı. <laughs> Aşırı oyuncak bu. Araba çok hızlı bu arada, o yüzden uçabiliyor. Tekrar geçelim. Kendine gel. Sarma ağzına. Epik hareketler yapabiliyorum bu arada. Siz bunları biliyor muydunuz? Tekrar geçelim. Parçalayın beni. Hadi bakalım. Beni parçalayana kumandamı vereceğim. Beni kontrol edebilirsiniz. Beni kontrol etmek çok güzel bir şey. Arabayı konuşturuyorum şu anda ya. Ya bu nedir ya? Araba konuşması ne? Ya yavaş yavaş yavaş.
Seninki de üç araba. Bu arada bayağı tepesi ezilmiş ha. Franklin görmedin mi oğlum? Arabanın tepesi ezilmiş. Bak şimdi bu sefer hiç durmadan geçeceğim. Bir parçalayamadık AQ. Yürü! Demek ki durduruyorlarmış. Durmadan yemedi. Ne oluyor lan? Araba buga girdi. Tamam, bu sefer parçalayacağız. Dur. Dur. Hayır. <laughs> Mükemmel arabamı parçalamaya geldim. Gerçi mükemmelliği kalmadı ama artık hadi bakalım. Hazır mıyız? Yürü lan! Parçala beni. <laughs> Bunun neyini parçalasın ya? Evet, aşırı parçalanmış hissediyorum. Şu anda dünyadan ilişkimi kestim. Dünyadan kopmuyorum. Ne oluyor AQ? Bu neydi şimdi? Beni sütten mi sayıyorsunuz he? Sizin kanınızı sütüme katıp içerim lan. Fırıldak ailesi repliği. Hadi bunu da deneyelim. Bu buraya sığmaz bile ya. Neyini deniyorsun oğlum? Lan, lan sakin ol. Kendine gel. <laughs> Arabanın cıhı çıktı. Ağzına sıçtın. Damsız almıyoruz birader. Hay damına damına damayım mi? Gireceğim. <laughs> Ya bana ne gireceğim? Lan tekrar gel. Oha, arabam resmen skuter'a döndü. Süper. Biraz da yukarıdan deneyelim. Tekeri patladı. He şimdi patladı. Ay, tamam. Normal bir şey zaten. <laughs> Hadi bunu da parçala da görelim. Bu sefer direkt burada parçalatacağım. Whee! Party time! Sıçtın ağzına. Sıçtın ağzına. Bırak artık. Oğlum Vosvos'a dönmedi mi lan? Resmen bir Vosvos oldu. Arabayı Yeşilçam filmlerindeki gibi sağdan sola vuruyorlar. Bir o tokat atıyor ötekine gidiyor. Bir o tokat atıyor ötekine gidiyor. Resmen tokatlandı araba. Aha, yeminle Vosvos oldu. Düt düt. <laughs> Bir arabayı parçalayabilirsin. Peki ya bir uçağı parçalayabilir misin he? Seni gidi çılgın, hadi bakalım. Parçala da görelim. Seni delikten içeri sokacak. Ne düz dikemiyorum he, böyle dikeceğim tabii ki. Ne güzel giriyorsun Hydra. Evet yapabilirsin. İçeri gir. Gir. Bak şimdi. Abone. <laughs> Hayır. Ağzına sıçtı resmen. Neden yaptın bunu? İnsan biraz zaman tanırdı. Şerefsiz duygularımla oynattı. <laughs> Ben Hydra'nın daha iyi bir performans sergilemesini beklerdim. Şimdi bu uçağı görüyorsunuz ya. Bu uçak sevmediğiniz bütün kişilere girsin. Hepsine yetmez biliyorum ama girsin. Ben kendimi sevmiyorum. <laughs> Bana gir. Evet çok güzel dikeldi, tam girmelik. <laughs> Dur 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 dur. Az oynayayım. <laughs> Uçağa topu sokabilir miyim? Duru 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 duru. Bam. Ay. Top hissetti evet. <laughs> Bu tip nedir ya? Uçağımı patlattın. Peki ya bisikletimi patlatabilecek misin? Bisiklette çok epik hareketler yaparım. Zıpla oğlum. Zıplayamıyor bu. Doğru BMX değil. Parçala bakayım. Ya işte öyle göt olursun. Resmen beni ittiriyor, düttürüyor bana. Bırak, ben parçalanmaya geldim, dayanmaya değil. Dayanma artık bana. İn lan şu bisikletten. Gidiyorum ben ya. Hop, ikinci rampamız. Bu biraz şey bir rampa, dur göstereyim. Yuvarlanmalık ve parçalanmalık. Bak geliyorum. Geliyorum. Yapabilirim. Evet. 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 <laughs> Araya kaçtım. Araya kaçan Franklin. Evet, test başlasın. Gidelim. Bakalım burası nasıl olacak. Allah belanı, yanlış gittim. Ha.
Ben bu arabaya kaç para verdim biliyor musun? He? Her tarafı ateşe çevirdim, çok güzel. Ne yapıyorsun helikopter? Sen boş boş dolanıyorsun, gel seni parçalayalım. Bırak ya, boş adamı kimse sevmez. Whee! <laughs> İşte bu. Sıç ağzına. Tık onu. Yes, sevdim bu işi. Güle güle. Hadi uçağımı parçalasana. Gerçi kendi parçalandı ama. Oo, <laughs> bu görüntü çok değişik oldu lan. Bilmiyorum size bir şey anımsattı mı? Hadi parçala bakayım. Yiyorsa. Parçalayamıyorsun değil mi? Uçağımın kafası girsin sana. Böyle uçak mı olur AQ? Yemedi, parçalayamadı. Hadi bırakıyorum. Aç ağzını. Uçak geliyor. <laughs> Bu tabiri gerçekleştirebildiğim için çok mutluyum. Uçağımı patlattın. Yiyorsa balonu da patlatsana. <laughs> Whee! <laughs> Amına koydu balonun. Balonun içinden geçti. Uçağımı patlattın. Yiyorsa tankımı da patlat. Tank küçük biliyorum. Bebek modundan kalma bir şey. Patlat da görem. Hadi bakalım. Whee! Sıçtı ağzına. Ha, daha bir şey yapamadı. Mükemmel. Gemi mi lan o? O ne lan? Uçağın şeysi herhalde. Balonun pardon. Ya sakin ol. Ana tankı patlatamıyor. Salak. Ama tank hareket de etmiyor. Ben her türlü bunu patlatırım oğlum. İşte bu. Gel buraya, gitme. İçinde ben varım. <laughs> Gitme, yukarı çık. Sonra yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı çıkmak için uğraştırma beni. Otobüsümü patlat la. Son deneylerimiz. Otobüs güzeldir evet. Otobüsleri severim. Be! Niye indin la? Yemedi mi? Ne oldu? Akbil mi basmadı? Niye indin? Gerçi Ankara'da yaşıyordu. Ankara'da akbil yok. Kart diyeyim ben ona. Whee! Gitme buraya gel. Ana. Ana! Stres çarkı elimde. Whee! Ses atıyorum. Bak şimdi. Bunu yola tikersem eğer. Çok güzel tiktim. <laughs> Eğleniyorum. Bam. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Stres çarkıyla tren durduruyoruz. Hadi yapalım. Güzel. Şimdi bunu aşağı doğru itiyoruz. Topla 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 topla. İşte bu. Hadi tren geçsin de görem. Nah geçecek. Yalnız böyle bir ses çarkı olsa var ya çok iyi olur la. Birinin kafaya lap lap geçiririm. Ha geliyor, sesi duyuldu salağın. <laughs> Gel bakayım. Stres çarkını üreten adam bence çok şey, yok yok şey rüzgar gülünü üreten adam bence çok üzülmüştür la. Ben niye stres çarkı üretmedim diye. Hadi bakalım geliyor. Geliyor. Kader anı. Yapabilirsin. Evet. Evet. <laughs> Yürü bakayım.
Lanet olsun adamım. Neden? Bu neydi ya? Sıçtın bütün hayallerimin içine ya. Sokam stres çarkına ya. Biz geçsek geçirmesin değil mi? 3. Bak geçirmiyor. 3 işte. Şöyle bırakıyorum o zaman. O zaman nanayı yedin. Hadi hadi iyi günler. Bu da sana girsin. Neyse o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz şuraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye.